Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaleci kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsanız bizim bir kaleci kariyerimiz vardı. Kaleci kariyeri FIFA on üçte. Kaleci kariyerimiz vardı arkadaşlar. Hatırlayanlar, hatırlamayanlar için hemen göstereyim buradan. Tabii daha çok o kadar incelikli göstermeyeceğim. Çünkü e, önceki birinci videomda izlemeyi unutmayın. Hemen şuradan hangisini göstereceğim? Şuradan direkt size kendime göstereyim arkadaşlar. Bu arada herkese tekrardan merhaba. Hızlı girdim şimdi çünkü biraz acele etmem gerekiyor. Acele etmem derken ya video uzun olmasın diye. Bir de gibi böyle bir kariyerim var. Kendi tipime benzetmek istedim. İstediğim. Zaten birinci bölümünü izlerseniz sevinirim. Tabii kurma anını göstermiyorum ama orada yani kendimi kurduğum özelliklerimi falan daha, daha net tanıtıyorum. Şimdi burada çok uzatmadan oyun ekranımıza geçelim. Geçtiğimizde size anlatmam gereken şeyler var arkadaşlar. Bizim önceden biliyorsanız bu maçı önceki videoda oynamıştık ve dört bir e, mağlubiyetle sonuçlanmıştı. O videoyu izlemediyseniz şu sağ üstteki kartlardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sağ üstte sanırsam, evet. E, bu maç vardı bundan sonra. Bu maçtan sonra bu maça ne oldu diye soranlar için iki iki berabere kaldık. Ama bu maçta ben oynamadım arkadaşlar. Hani hake, maç hake, hakem ne alaka ya? Hoca bizi oynatmadı. Ben de direkt Borussia Dortmund maçına geçmek istedim. Zaten oynamadığımız için oraları size izletmek istemedim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten direkt maça geçiyoruz. Hızlıca. O kadar bilgi şunu göstermek istiyorum hızlıca. Çok uzun burayı uzatmak istemiyordum ama şunu göstermem olma, göstermesem olmaz. Bildiğiniz gibi özelliklerde Legendary bir de dört dakikaya aldım arkadaşlar. Şey için çok özür dilerim. Önceki kaleci kariyer videosu biraz kötü ve çok uzun sürmüştü. Ama bu video öyle çok uzun olmayacak. Hızlıca maçımıza başlayacağız. İnşallah güzel bir mağlubiyet alacağız. İlk maçımızda çok, ilk hazırlık maçta çok kötü bir mağlubiyet almıştık. dört bir gol yemiştik. Onun şeyini size yapacağım arkadaşlar. Telafisini bugün yapmak istiyorum. İki maç yapacağım. Lewandowski etkili olacak diye düşünüyorum. Bir numarayla kalemize güzel bir maç çıkarmayı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Önceki attığım G T A videosunu da izlemeyi unutmayın. Onları zaten kartlardan bulabilirsiniz ve kanalıma da gidin. Bir de Efe'nin kanalını ziyaret ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Onun kanalına da ziyaret edin. O da güzel videolar çekiyor. Bu antrenman hemen geçsin abi. Tık. Hemen hızlı şekilde bir başlayalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şöyle bir uygulama başlatmıştım arkadaşlar. Bunları geçelim. Bildiğiniz gibi şöyle bir uygulama başlatmıştım. Tekrardan söyleyeyim. Artık G T A'ya yoğunuz arkadaşlar. Mesela bugün, dün e, bu videodan önce ne çektim? kırk altı dakikalık müthiş bir video oldu bu arada. Onu da izleyin. Kartlardan bulabilirsiniz. Şu açımızı bir değiştirelim. Niye böylesin sen? Hemen kameras. Üçgen. Yes.
Tamam, hemen başladık. Çok güzel bir maçımız var. Çok güzel maç olmasını diliyorum arkadaşlar. dört dakika güzel maça başladık. Önceki videoda G T A atmıştım. Şimdi size anlatmam gereken olay şu arkadaşlar. Ben artık G T A üstüne yoğun olacağım. Zaten bunu G T A videomda söyledim. Mesela bugün kaleci kariyerim geldi. Yarın G T A gelecek. Öbür gün orta saha kariyeri, forvet kariyeri diye sıralanacak. Tabii bu belli değil şu anlık. Yani her gün, yani her video zaten iki günde bir video atıyorum. Ne kadar zamanım olabilirse videolar uzun yüklendiği için. Bu arada maçı boşladım. Ama şu an önemli bir konu anlattığım için. Ee, yani söylediğim gibi arkadaşlar öyle olacak. Mesela yarın bir G T A gelecek. Sonra öbür gün bir kariyer gelecek. Hadi. Ah be, Amut'a gitti. Bu arada takımım da West Ham United. Her şey arka arkaya geldi şu an. Hızlı çektiğim için her şey arka arkaya geldi. Tamam. Şimdi maçımıza daha net odaklanabiliriz. Rakibimiz, bu, rakibimiz Borussia Dortmund. Arkadaşlar zorlu bir ekip olacağını düşünüyorum. Ve atak geliştiriyorlar zaten. Geliyor. Sen de. Bravo. Defanslarımla da biraz şey yapmam gerekiyor arkadaşlar. Alışmam gerekiyor. Bu arada defans kariyeri, Resident Evil, e, orta saha, forvet, zaten orta sahayı yeni attım. Forvet kariyeri, antrenör kariyeri de gelecek. Hiç çekmediğim videolardan biri olarak. Onları sonlara bırakmak istedim. Çünkü arkadaşlar biraz bu kariyerlerde biraz ilerleyelim. Bayağı bir serimiz var. Sizinle geçireceğimiz bayağı bir uzun bir yol var arkadaşlar önümüzde. Seri olarak bir sürü. Neyse şimdi biraz maçımıza odaklanalım. Yani ilk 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 ilk, ilk yarıya iyi başladık. Onun dışında başka etkili bir atak olmadı. Bizim hatamız var kaleye şut çekilen. Onlar neyse, güzel bir maç çıkarmak istiyorum. Yenmek istiyorum hatta. Bu arada bugün ilk ilk şey lig maçımızı yapacağız arkadaşlar. Ee, o da Aston Villa ile sanırsam, evet. Galiba Aston Villa ile. İlk maçımızı yapacak. Şimdi etkili geliyorlar. Dışarı çıkardı bizde. Kanka riskli oynamayın. Gel bana. Gel bana güzel. Al kanka. Bunların ismi de sağ altta görünüyor da beni gösterdiği için o kadar pek görünüyor gibi görünmez. Hemen hızlıca. Bu arada sol altta benim maç o, oynama reytingimi görüyorsunuz. Video uzun mu hızlı mı girdim bilmiyorum ama direkt maça geçtiğimiz için rahatsız. Şimdi dakika yirmi iki etkili geliyorlar. Pis çek. Pas çek diye okunuyor diye biliyorum. Pas çek. Sürdü bayağı topu, verdi Bender. Bitterik. Daha çok defansıma e, hayır. Sen de kanka. Kanka yapma. Kanka vur. Helal olsun be. Arkadaşlar bazen pas isteyebiliyorum çünkü şutları çarpıyla çıkarıyorum. Yani e, P C üç kolundan oynadığım için biraz ona yönlendiriyorum ona basarak. Hadi beyler. Bu hazırlık maçı o kadar önemli değil ama ilk maçından iyi olmasını size telafi etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Biraz kafam kelimelerimi falan karıştırdım ama inşallah önce yanlış, ah be, yanlış bir kelime kullanmamışımdır. Yani şey amacından mesela önceden G T A videosu attım ama FIFA demiş olabilirim. Çok demişliğim var. Orta. Oğlum uçan kafa. Ah be arkadaşlar bakın bıraktı. Bildiğiniz gibi dört dakika legendir. Nasıl korner lan?
Hadi beyler kornerse atarız hadi. Kafa gol be! Yes! Kim bu? Dakika otuz bir Tomskin. Kupalarda arkadaşlar bu arada arkadan köpek sesi geliyor. Onun için özür dilerim. Köpeğim var evde. Ondan geliyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Daha demin bir sıkıntı oldu. Köpeğim biraz bağırdı. Onun için özür dilerim. En son gol atmıştık bu arada. Onun heyecanını yaşayamadım. Şöyle ben açıyı arada değiştiriyorum arkadaşlar. Kaleci yani adamları böyle değiştiriyorum açıyı. Daha net görebilin diye. İlk, yani hazırlık maçından ilk galibiyetimi alabilecek miyim? İnşallah alırım. Mutlu olurum alırsam. Çok iyi olur hatta. Bu arada köpek şeyin yüzünden özür dilerim arkadaşlar. Bir daha olmayacak. Bazen böyle bağırıyor. Genellikle bağıran bir köpek değil ama neyse. Şimdi etkili gel orta vuruş. Ben de. Rahat olun rahat. Artık önceki maç gibi kötü değilim. Beyler geliştirdim kendimi. Gaza getirdim bayağı kendimi. Arkadaşlar siz de benim emeğimin karşılığında bir like atarsanız çok güzel olur ya. Böyle bir like patlaması gelir mi? G T A videosu gibi bir like patlaması bekliyorum bu video. Tabi iyi kalecilik yapmazsak tabi atmazsınız. Yani haklısınız bence. Uzun video atıyorum, kötü atıyorum video. Kötü şeyler oluyor maçta. Gol yiyorum, yeniliyorum. Oluyor, siz de like atarsınız. Atar tabi. Sen maçı kötü oyna. otuz sekiz dakika video çek. Adamlar sana like atsın. Arkadaşlar burada etkili geliyor. Lewandowski döndü. Lewandowski tekrar döndü. Yapma. Hayır. Hayır ya arkadaşlar. Top ağlarımızda gol. doksana vurdu, yetişemezdim. Çok çok. Ya bakın dedim gol yemeyeceğim dedim. Nazar değdi ya. Arkadaşlar ama izleyin. Oha spear çekti lan. Oha. Arkadaşlar izleyin göreceksiniz ya. Bakın yetişemeyeceğim yere vurdu ya. Dümdüz girmiş oğlum. Bakın arkadaşlar uçtum ama. Çaresiz ya. Gene yenilmeyelim abi. Bizim takım atıyor ben yiyorum. Nasıl bu olacak bu ya? Anlaşamıyoruz arkadaşlar. Olmuyor ya. Zaten zor şartlar altında çekiyorum videoyu. Hadi. Hadi bir etkili atak bu. Tut onu. Adamsın sen hadi. Hadi oğlum bir etkili atak hadi. Hadi. Vurma vurma vurma. Acil. Hadi. Vur lan. Vursana. Ya. Abi oradan arkadaşlar çok ilerledi ve çok plase vurdu. Neyse. Morali bozmak yok. İnşallah. Ay dur. Kamerayla oldum arkadaşlar, çok özür dilerim. Bazen böyle şeyler oluyor işte. Zaten zorlara, zor şartlar altında video çekiyorum burada. Kendimi bile görmüyorum. Bakın arkadaşlar bakın ne kadar açıklıyoruz. Tut onu tut onu. Vurmasın vurmasın. Çıkardım. Sen de. Kanka yapma böyle şeyler. Kanka yapma ya. Arkadaşlar defans hiç sağlam değil. Aa ilk yarı bitti güzel. Neyse ilk yarıda bir iki gol oldu arkadaşlar. Bir de tehlikeli bir atak yedik kalemize. İlk atamda gol yedim. Çok güzel yani efsane. Ama ikinci atağı kurtardım. Güzel güzel güzel. Bu arada zaten kamerayı oynattım. Çok özür dilerim. Bazen böyle şu şey, şoklamak için dokunuyorum. O yüzden oldu. Tekrardan her şey için özür dilemem lazım. Çünkü çok sıkıntılar oluyor.
Daha şey olmadığı için şimdi etkili geliyor. Kaleye vuruş. Out. Çok etkili vurdu ha. Korktum yemin ederim gol olur falan diye. Tamam beyler şimdi. Bak sana atsam alır mısın? İnşallah alır bak. Adamsın reis. Legendary'de oynadığım için de zorlanıyorum arkadaşlar. Ekip de kolay değil rakip. Ekip ne alaka? Rakip işte kolay değil. Borussia Dortmund yani. Abi siz böyle uzun paslar atmayın aranıza ya. Üçgen pas atıyorlar arkadaşlar. Yani ara pas atıyorlar. Çok kötü atıyorlar pasları. Olmaz kardeşim öyle. Anlaşmanız lazım sizin. Takımca oyun kurun. Takım oyunu diye bir şey var beyler. Takım oyunu size ben öğretmeyeceğim. Siz bir takımsınız ve takım oyunu oynayın. <laughs> Ne alakası? Aslında herkes takımca oynuyor zaten ama. Bakın adamlar nasıl kayarak top çıkarıyor. Şimdi etkili geliyor arkadaşlar. Götze espri yapmayacağım. Yok. Ver ceza alanına girecek. Bıraktı. Oo, oo, oo. Yuh, yemin ederim yuh. Arkadaşlar bunun kibarlığı kalmadı. Bu bunun kibarlığı yok. Vallahi bunun kibarlığı yok. Benim söylediğim bile en kibarı yemin ederim. Abi bu kadar şey oynamayın ya. Kendi sahamızda adamlara nasıl oynuyoruz? Korkak gibi ya. Dal abi, penaltı olsun gerekirse ama aslında o kadar da penaltıya yönelmeyin beyler. Ben böyle dediğime bakmayın. Ben böyle diyorum ama bunlar böyle kolay işler değil tabi arkadaşlar. Takım yönetmek, teknik direktör hiç suçu yok bence hocanın, takımın oynayışına bağlı. Lewandowski de şimdi top dokuz numara Lewandowski. Götze espri yapmıyorum. Orta geldi sen de bara. Bravo be. Bravo be. Oğlum ha, kaptırdın zannettim. Gel bana. Bak şurayı gördüm bak. Orayı görmedim ama neyse orası da güzelmiş. Arkadaşlar klas paslar atalım ki gelişelim. Overall'umuz yükselsin. Bu videodan bir overall yüklen, yükselmesi alır mıyız diyeceğim de. Ben böyle gol yersem alırız. Şimdi hiç şeyleri bozamayacağım. <laughs> Bu kadar kibarlığı bozamayacağım. Şimdi Lewandowski de arkadaşlar tekrar ara pas sende. Kanka o ara pas oraya verilir mi? Yemin ederim ne yapıyorsun? Bakın arkadaşlar zaten so sağ üstte gelişmeler artıyor. İşte ben bu yüzden. Böyle uzun paslar atarsam hep artar. Böyle toplar alırsam hep artar. Hadi etkili atar çıkıyor muyuz? Bender'de şimdi. Bender biz yedi nokta sıfırım bu arada arkadaşlar, sağ altta görüyorsunuz. Mario Götze. Evet. Espri yok. Arkadaşlar tutamıyorum kendimi. Vallahi tutamıyorum ya. Tek Mario Götze'yi görünce esprisini tutamayan ben miyim? Direkt aklıma o geliyor ama sizin aklınıza gelmesin. Şimdi Mario Götze bakın. Glovakşik şimdi Mario Götze aradan bıraktı. Oha. Yemin ederim vurabileceğin en leş şutu vurdun. Kornerde mi? Heh. Beyler şimdi bu topu dikmek lazım değil mi şimdi yani? Bu topu dikeceksin abi. Sana geldiyse dik. Güzel mi? Leş bir pas. Arkadaşlar vallahi çok özür dilerim. Gelişeceğiz lan, gelişeceğiz. Hadi bir overall atalım bari. Bu, bu videoda bir altmış sekizlik olalım. Bir o kıvamı yaşayalım. Hadi be. Hadi takım be. Dakika yetmiş sekiz bu arada arkadaşlar. Etkili geliyor. Orta yaptı. Vurdurma adamsın. Benim mi o? Benim mi o? Oğlum ben niye uçtum? Korner mi? Hayır. Korner olmasın.
Arkadaşlar FIFA'da böyle şeyler var. FIFA e-Sport'a da çok teşekkür ederim. Bunları geçemiyorsunuz. Abi niye bu kadar animasyonlu bir oyunsun sen ya? Hayır arkadaşlar laf yok. Normal oynarken sıkıntı yok. Al tamam güzel. Kanka ben uzun pas atmayayım, direkt sana göndereyim. Leş çünkü uzun pasları. Yani takımı batırabilirim ben o paslarla. Bu arada Vaste çıkmış. Maiga girmiş. Onlarda da Gündoğan girmiş. Bakalak, Bakalaroz diye birisi çıkmış. Evet, Bakalaroz. Oğlum arkadaşlar çok hep uzun pas deniyorlar ve kötü oluyor bu uzun paslar. Biraz iyi deneyin ya. Biraz düşünerek kardeşim. Düşünerek ya. Dakika seksen üç arkadaşlar. Bu maç bir bir bitecek diye gözüküyor. bir bir bitecek gibi gözüküyor. Hadi be. Bari bir gol be. Hadi bir umut golü be. Arkadaşlar önceki maçta çıktığım için bu maçta hiç çıkmayı aklımdan bile geçirmiyorum. O özel maçlarda, şampiyonluk maçlarında, kupa maçlarında çıkacaksın abi. Böyle maçlarda yok tırt ya. Friend hazırlık. Ah be! Kanka kaleye vurma hemen. Hemen kaleye vurma. Hadi. Gol be! Dakika seksen dokuz. Nolan. dört mü oldu sen defans değil misin lan? Neyse boş verin arkadaşlar. Gol. Dakika seksen dokuz. Takımın iyi vallahi, takımın iyi ya. West Ham iyi. Defans ha vallahi çıkmış golünü attı. Yemin ederim çok güzel gol. Arkadaşlar takımım beni kurtarıyor. Beni kurtarıyor. Hadi iki bir hadi. Bitsin bu maç böyle. İlk galibiyetimi alayım hadi. Oo, bizim dönün defansa beyler. Adamlar acayip atak yapacak. Dönün defansa. Bakın direkt ara pas seksen dokuz dakika. Kanka bırakma. doksan artı iki verildi. Çıktı taça. Çıktı taça ya. Arkadaşlar çok etkili geliyorlar. Yemeyin bak. doksan artı kaç? iki verildi. Şu an doksan dakikadayız. Çevirdi. Vurmasın. Kanka adamsın sen be. Adamsın be. Takımı için kendini feda etti arkadaşlar. Efsane bir şeydi yatış. Ve maç bitti. iki bir kazanıyoruz arkadaşlar. İlk galibiyetimi aldım. İlk maçımda, ay ikinci maçımda gol yesem de sıkıntı yok. altmış altı virgül yedi oynamış. Tamam sıkıntı yok beyler. Şimdi bir ana bölümümüze bir gelelim. Sıradaki maçımızı gördünüz zaten. Veya direkt maça mı geçsek? Fark etmez, öyle mi yapsak? Bir ana menümüzü görün arkadaşlar. Orada görün siz ana menüyü falan. Zaten biliyorsunuz hep aynı şeyler. Bu arada transfer teklifleri geldi benim o maçı geçerken bu maça gelirken. Transfer teklifleri ama yani önemsiz takımlar. Hiç böyle belli olmayan takımlar arkadaşlar. O takımlar olduğu için o kadar şey değil benim için. Önemli değil. Hiçbirine gitmeyeceğim zaten. Bir sene burada oynayayım ya. Bir sene oynayayım vallahi burada biraz. Bir sene oynamak istiyorum burada. Böyle bir buradan yetmişlik çıkarsak, yetmiş üçlük çıkarsak çok güzel olur. Şimdi arkadaşlar bakalım maça kaç güne kaç gün var. Şimdi o maç ne zaman? Hemen şuradan geçelim birkaç gün sizinle de. Hem bir konuşalım.
Ben böyle videolar çekiyorum arkadaşlar. Siz de like atın ya. iki saniyenizi ararım bakın. Videoyu durdurun ya. Videoyu durdurun. Tabii e, benim videomu durdurmak sizin için hiç iyi bir şey değil biliyorum arkadaşlar. Siz böyle video durdurmayan insanlarsınız. Benim videolarımı tabii hep izleyin arkadaşlar. Like atın. Efe'nin kanalını da açıklamaya koyacağım. Onun kanalına da gidip videolarını beğenebilirsiniz. O da benden daha aktif. Neden? Çünkü benim videolarım daha az yükleniyor. Ve arkadaşlar ben şimdi Aston Villa maçına gideyim. Orada sizle birlikte görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Maça geldim. Aston Villa maçında oynuyorum. Buradan başlayayım dedim. Daha şey olur en azından. Daha hızlı olur diye düşündüm. Buradan başlıyoruz. İkinci maç, ay ikinci maçımız oluyor değil mi? İkinci maçımızda evet. İlk maçımızda biraz e, gol yesek de kazandık arkadaşlar. İlk galibiyetimi almış oldum takımda. Güzeldi. Şimdi önümüzdeki maçlara bakacağız arkadaşlar. Yani gol yersek de önümüzdeki maçlara. Rakip karşı tarafta forvetinde Bent var. Bent. Ha, iyi bir futbolcu diye o kadar iyi değil yani. Ronaldo değildir yani adam. Adamlar Ronaldo beklemeyelim. Bu arada antrenmanlar çıkıyor, bunları oynuyorum arkadaşlar. Zaman geçsin diye. Bakın yeşili tutturuyorsun sağ altta. Bu FIFA on için bir özel vuruş taktiği. Allah seni alsın bu boy delirdin ya. Neyse şimdi ikinci maçımıza geçtiğimize göre güzel. Arkadaşlar hep güzel gideyim diyorum. Hep bir sonunda batırıyorum arkadaşlar. Zaten çok genç bir kaleciyim. Daha ta, daha ne denir ona? Daha şey tazeyim heh, daha tazeyim arkadaşlar. Daha o kadar tecrübeli sayılmam ya. O kadar tecrübeli sayılmam. İkinci maçımızda başladığına göre hemen ikinci maçımızda bu sefer güzelliğim. Bak Borussia Dortmund diye affettiniz arkadaşlar. Beni zorlu ekip diye affettiniz. Bu maçta gol yersem affetmeyin. Aston Villa. Hayır bakın kolay ekip değil. Ama gol yememem lazım. Ben böyle yemeye yemeye alışacağım arkadaşlar. Ve aradan uzun bir pas geldi. Savunma. Bizim takım hep uzun pas oynuyor. Rakipler hep anlıyordur zaten. Maçın başından alıyor, vuruyor topu kaleye. Bu kadar abi. Çok basit yani. Basit alıyor bizimkiler. Yapacak bir şey yok. Aradan paslar bu arada. Kanka tut onu. Kanka bak. Üçünüz gitmeyin. Tek kişi. Bende. Bende. Kanka tek kişi gidin bakın. Arkadaşlar kanattaki adama iki kişi gidiyorlar. Bizimkilerin sıkıntısı. Bakın yemin ederim isteyerek yapmadım. Oğlum zaten bunu isteyerek yapamam ki ya. Atılana bakın arkadaşlar hep o valla ben elimle yönlendirerek atıyorum. O oyunun isteği ya. Oyun bazen böyle şeyler yaptırmayı seviyor. Bravo kanka. Helal olsun. Bakın orada çok riskli. Çok riskli dedim kanka. Çok riskli dedim. Benim o, benim o. Aldım. Güzel. Bu sefer kötü pas atmayacağım abi. Sen gel. Şşt. Reis. Heh, aferin helal olsun. Arkadaşlar ben biliyorum ya. Orada abi orada o hareket yapılmaz. Orada o yapılır mı kanka ya?
Ya kaç senedir futbol oynuyorsun? Ben daha yeni futbol hayatıma başladım ya. Daha on sekiz yaşındayım sanırsam tabi. on sekiz yaşındayım. Yapmayın bana böyle şeyler ya. Arkadaşlar bu arada siz de like atın. Like atın, abone olun. Artık Efe'nin kanalına geçmek istemiyorum arkadaşlar. Demiyorum fark ettiyseniz. Siz zaten G T A videomu bu arada önceki attığım G T A videosunu izlemeyi unutmayın. Şeyi de izleyin. G T A'nın bir önce şu an attığım kırk yeni attığım G T A videosunu da izleyin. Öncekini de izleyin arkadaşlar. Çok iyi like aldı. Daha çok atın arkadaşlar. O videonun otuz like üstünde istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi hiç like istemeyen bir kanalım. Yani bu kadar like gelsin demiyorum. Sadece Efe'ye geçme şeyim vardı. Onu da like yerine patlattınız. Siz çok teşekkür ederim hepinizden. Hızlıca hadi cezanı da vur. Ah be korner hoca. Hoca korner gördüm. Vallahi gördüm bak. Ciddiyim gördüm. Biliyordum. Gördüm çünkü çok net gördüm arkadaşlar. Çok belliydi yani korner. Orta. Ah be korner hoca korner gene gördüm bak. Gene gördüm. Arkadaşlar ne göz var bende de be. Kaleden nereye görüyorum? Tabi aslında kaleden görmüyorum onu ama neyse. Orta kafa. Abi uzunsun sen ya. Bu arada ben orta sahada yakalandım beyler. Beyler ben bir döneyim. Ha döndüm tamam. Orta kafa. Kaleci be. otuz tane orta, üç tane korner oldu ya. üç tane be. Bir tanesini değerlendir. Arkadaşlar biliyordum orta sahadayım dedim zaten. <laughs> Neyse geliyorlar kanka, tut onu. Adamsın be, adamsın be. Helal olsun kanka. Arkadaşlar bu arada Efe ile defans kariyeri videolarımız gelecek. Onlar da pusuda bekleyin. Siz sadece pusuda olun. Sadece. Sadece pusuda olun. Bu arada hikaye oyunları da gelecek. Tabi onların demosu gelecek. Hepsini full alamıyorum arkadaşlar. Like atın ki para kazanayım bu YouTube'dan. Tabi o kadar para için o kadar yaptığım söylenemez. Dışarı çıkardın. Vurma. Vurmasın kanka, tut onu, tut onu. Önüne geç. Bakın arkadaş hiç geçmiyor. Hiçbir kapatma hayali yok. Adamsın sen. Tek vuruşlara böyle engelliyorlar. Yoksa başka bir bizimkilerin yani böyle pres hayali yok arkadaşlar. Aslında ben pres yaptırabiliyorum ama yaptırmayacağım. Takım kendi isteğini yapsın. Çünkü çok yapınca takım içi overall'u da düşüyor. Galatasaray zaten kafasına göre oyun düşürüyor, çıkarıyor. Kanka vurdurma. Zaten adam vurunca önüne geçiyorsun. Kanka yapma, çok riskli. Tut onu, tut onu bak. Orta açtırma. Adamlar da sanki kendi ceza yani kendi alanında, kaleci alanında oynuyormuş gibi, altı pas içerisinde oynuyormuş gibi paslaşıyorlar bizim ceza alanımızda ya. Abi pres ya, hadi ya. Adamsın be. İşte bak bunu bekliyorum. Bunu bunu. Bunu çok geç böyle şeyler. Niye böyle şeyler oluyor ya? Allah çok özür dilerim. Videolarda böyle şeyler oluyor ama. Neyse yapacak bir şey yok. Dakika kırk iki arkadaşlar bu arada. Dakika kırk iki. En azından bir gol atarız, yeneriz yani. İlk lig maçımız bu arada. Lig maçı olarak kendimi gaza getirmem gerekiyor bu arada ben de. Şık bir şekilde topu alayım. Kanka ortaya atmayacağım. Bak köşedekini atıyorum.
Kanka bana mı atıyorsun tekrar? Çok sağ ol yani. Beni düşünüyorsun kanka. Sağ ol. Tek düşünen sensin. <laughs> Takımda hiç kimse beni düşünmüyor. Hadi beyler hadi. Hoca bitirme. Orada bir gol vardı. Bakın orada bir yanan ışık lambası gördüm. Oda lambası gördüm orada. Oda lambasıyla alakası yok ama sihirli lamba gördüm orada. Birisi dedi ki gelin gelin atacaksınız falan dedim. Neyse bu kadar boş muhabbet yapmaya <laughs> gerek yok. Bent başladı. Bu arada video, video dışında da daha çok geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kendimi kaleci kariyerinde oynuyoruz Efe ile birlikte. Daha çok geliştirmeye çalışıyorum ki videolarda iyi olayım diye. Çevirdi kanka yapma. Uf bomboş. Ha, bizim takım böyle ataklar bulsa atan atar herhalde lan. Bu kadar salak değil ki bizimkiler. Hadi beyler pas yapmayın. Çıkın direkt ileriye ya. Bizimkiler çık. Bakın. Biz dik, bizimkiler de çıkma anlayışı bu arkadaşlar. Topu dikiyorlar ileriye. Kanka o uzaklaştırma oluyor ya. Öğretmeyin bunları da bilin artık. Kanka çok etkili. Girdi. Hayır. Kanka ne yap yapma. Arkadaşlar takımın yaptığı hareketleri ver ver şu topu ya. Şşt, kanat ay sol bek çık ileriye işte. O, ko konuşamıyorum arkadaşlar. Nedeni ise çünkü o anı o anı ani şekilde konuşmam gerekiyor. Mesela bu an ne yaşandı onu söylemem gerekiyor. Öbür atak geliyor. O yüzden çok etkili konuşamıyordum derken giriyordu. Hah be. O pas geçse var ya. O pas geçse senin dünyanın en iyi asisti belirler. Kanka yapma. Tut onu çıkmayayım bak. Tut onu. Çıkmak gereğinde bırakma beni. Orta sende. Bravo. Kanka sektirmeseydin de. Korner mi? Korner mi hoca? Out dedi. Güzel. Bak şuradaki kanadımı at. Be bekimi at. Arkadaşlar valla bekimi atıyorum ama güzel pas. Neyse güzel pas. Boş verin. Adamlarda El Ahmet'i var. <gasps> Abi hadi bir gol be. Bakın Borussia Dortmund'a gol atıyoruz. Gidiyoruz Aston Villa'ya atamıyoruz abi. Lig maçı lig lig. Lige önem vermemiz gerekiyor. Bu arkadaşlar bu yılki hayalim ligi kazanmak arkadaşlar. Sen de kanka. Korktum vallahi bir an bana atacaktı ya. Kanka tut onu ya. Tut onu. Pres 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 pres. Bak nasıl kaçırıyor adam bak. Bakın arkadaşlar gene altı pas içerisinde adamlar bizim cezamızda pas çeviriyor. Kanka kanka kanka. Kanka ne yapıyorsun kanka? O, o iş omuzla geçmez. Bakın arkadaşlar elini tutuyor. O iş öyle geçmez. O iş öyle geçmez kardeşim. Senin ona bir hamle yapman gerekiyor. Nereye kadar? Adam benim kale içine kadar girer ki öyle şekilde ya. Adam sadece elini uzatıyor ve onu böyle itmeye çalışıyor. Sen itersen hakem faul verir. Kay demiyorum. Sadece o pozisyonu önüne kardeşim ayağını koy bir şey yap. Yani çünkü öyle adam kale içine kadar girer. Ben giremez demiyorum. Kim gol atıyor diye Fulham üç tane attı. Fulham iyidir ha. Allah Fulham iyidir ha. Hadi iyi. Ah be hocam kaleciye kafa atsa bir şey olmaz ki.
Neyse arkadaşlar, bir de hedefim ee, tabii o biraz zor ama lig için şu anda şey olmuş sayılmıyorum. Ee, kaleci altın eldiven mi veriyordu? Oyunda ne veriyor? Hadi lan! Hadi lan! Hadi kanka atarsın! Atarsın! Defans mı? İnşallah defans. Defans mı? Aynen korner. Ataç. Korner ya. Bu arada en son söyledim, altın eldiven mi veriyorlar? Ne veriyor? Altın kaleci için bir şey veriyorlardır. Yani kaleci, ligdeki kaleci gol yememezlik şeyimi korumak istiyorum. Yani gol yememezlik öyle bir şey var bildiğiniz gibi. Bir an korktum kapandı diye. <laughs> Gol yememezlik sırası var kalecilerin. Kaç maçta gol yemiş, kaç maçta yememiş. Onda birinci olmak istiyorum. Altın eldiven mi? Altın kıran ayakkabıyı forvetlere veriyorlar diye biliyorum. Vallahi her konuştuğumda dilim damağım kuruyor, her videoda olduğu gibi hızlıca. Hadi kanka atarız be. Dakika seksen be. Sevdiğimiz dakikalar falan. Hadi. Kanka boyun çok kısa. Boyun çok. Boydan fakirsin. Ben de öyleyim. Boydan fakirim ben. <laughs> Adama diyorum da kendim daha boydan fakirim yani. Geliyorlar beyler. Kanka arayı tut. Arayı tut. Bakın arayı tutmuyor ki. Hiç tutmuyor. Bent nasıl kaçıyor var ya bak. El Ahmedi de şimdi top. Kanka kay onu adam bak. Topu bırakma kanka. Topu bırakma kanka. Vallahi yiyeceğiz diye altı ediyorum dakika son dakikalar ya. Çıkarmayayım arkadaşlar. Aldım. Beyler koşun. Koşun beyler. Kanka al sen. Koş yağdır. Hadi bak gelirim. Yağdır. Gelirim. Gelmem mi be? Kanka yağdır. Gelirim. Vallahi gelirim bak. Hadi. Hadi kanka hadi. Atak yemeyeceğiz. Yapacağız hadi atak yapacağız. Hadi dakika seksen dokuz hadi bitirecek o. Kanka dikme topu ya. Abi dikme topu. Senin atağa çıkma anlayışın dikmek mi ya? Biz sen, ben sizinle bir sezon geçirmek istiyorum arkadaşlar. Bir sezon geçirmek istiyorum ben bunlarla ya. Böyle bakın iki kişi var, bir adama pres yok. Ha bitti, ben kabul etmiyorum hocam, böyle olmaz ya. Kabul etmiyorum ben ya. Neyse ya, sıfır sıfır kaldık, seviniyoruz lan. Ne kadar güzel. dokuz nokta altmış sekiz ve arkadaşlar ilk overall'umu atlamış bulunuyorum. Penaltı çıkarmadım ki oğlum ben. Başka bir anlam vardır herhalde, neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz nokta sıfır oynamışım ve ben şimdi ana ekrana gelince görüşürüz. Arkadaşlar ana menümüze geldim. Ee, gördüğünüz gibi ilk overall'umu atlatmış oldum. İlk, ilk maçımızı kazandık. İlk galibiyetimi aldım ve ligde beraberlikle başladık arkadaşlar ligi. Ve arkadaşlar e, kaleci gol yememezlik sırasında birinci olmamı istiyordum. İlk maçımdan gol yemedim. Ve ilk overall'umuzu artmış olduk. İlk galibiyetimizi aldık. Güzel bir video oldu. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.